Merhabalar, Fokus'la karşınızdayız. Piyasaya ilişkin ayrıntıları konuşacağız az sonra ama öncesinde otomotiv tarafı, sanayide Trump etkisi nasıl oluyor onları konuşacağız. Brexit otomotiv ihracatını nasıl etkiliyor? Bunun ayrıntıları üzerinde de duracağız. Muhabirimiz Burak Karagöz'ün yanında Taşıt Araçları Yan Sanayileri Derneği Başkanı Alper Kanca var.
Teşekkürler. Yanımda Taşıt Araçları ve Yan Sanayicileri Derneği Başkanı Alper Kanca var. Alper Bey, isterseniz direkt Amerikan seçimlerinden sonra Trump'ın başkan olmasıyla beraber Trump'ın başkan olmasının otomotiv sektörüne etkisiyle başlayalım. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Trump'ın seçimi sadece otomotiv sektörünü etkilemeyecek gözüküyor. Bütün dünyayı etkileyecek gözüküyor. Dünyanın hem siyasetini hem de ekonomisini ama özellikle bizim iş kolumuz açısından baktığımızda otomotiv sektörünü etkileyecek gözüküyor. Çünkü otomotiv sektörü en fazla yaygın, dünyanın her tarafında üretim mekanizmaları olan, üretim birimleri olan bir sektör. Trump da seçim döneminde en fazla saldırdığı birkaç alandan bir tanesi de otomotiv sektörüydü. Amerika'daki otomotiv sektöründe yer alan oyuncuların yurt dışındaki yatırımlarını oldukça eleştirdi. Ve bu eleştirilerin başında da Meksika'daki yatırımlar geldi. Trump çok açık ve net bir şekilde Meksika'da yatırım yapan Amerikalı şirketleri eleştirdi. Onları engelleyeceğini söyledi. Hatta çok açık bir şekilde rakamlar telaffuz etti. Yani Meksika'da üretim yapan Amerikan şirketlerinin bu araçları Amerika Birleşik Devletleri'ne ithali sırasında %40'a varan gümrük uygulayacağını söyledi. Bu inanılmaz bir rakam. Yani %40 gümrük vergisini %20 değil, %10 değil, %5 bile yapsa Amerika, Meksika'dan ithal edilen araçlara, bu bütün dünyadaki dengeleri değiştirecek gibi bir başlangıç olacak. Bizim açımızdan tamam, Amerika ile Meksika arasındaki bir problem gibi gözüküyor bu ama iki ülke arasındaki bir problem değil, bu bir anlayış değişikliği, dünyadaki bakış değişikliği. Bugüne kadar son 20-30 yıldır dünyada gümrük duvarlarını aşağı indirme ve üretimi her ülkede yapıp başka bir ülkeye ihraç etme eğilimi vardı. Trend böyleydi. Gözüken o ki Trump bu eğilime karşı geliyor. Amerikan seçmeni onun için seçti. Amerikan seçmeni bir vaadi var. Eğer bu vaatleri gerçekleştirirse hepimiz açısından çok zor ve sıkıntılı bir dönem geçecek. Çünkü alıştığımız bir tarz değil bu. Bugüne kadarki alıştığımız tarzın dışında bir yol izleyecek. Türk otomotiv sektörünü de bu etkileyecek. Dolaylı ve doğrudan etkileyecek. Bunun sonuçları oldukça sıkıntılı olabilir.
Oyunun kuralları değişecek diyorsunuz. Dilerseniz buradan Avrupa tarafına geçelim. Şimdi İngiltere'nin Brexit kararından sonra özellikle Türkiye'nin İngiltere'ye olan ihracatı nasıl etkilenir?
Türkiye'de pek bilinmiyor ama otomotiv sektörünün en büyük ikinci pazarı, ihracattaki en büyük ikinci pazarı Büyük Britanya.
İngiltere'nin içerisinde ağırlıkla yer aldığı Büyük Britanya. Türkiye'den giden araçların büyük bir kısmı, hafif ticari araçların büyük bir kısmı İngiltere pazarına gidiyor. Yani hepimiz Almanya'yı, İtalya'yı, Fransa'yı çok ağırlıklı otomotiv pazarı olarak biliyoruz ama Türkiye için İngiltere ikinci büyük pazar. Eğer Brexit gerçekleşirse, yani Britanya Avrupa Birliği'nden çıkarsa Britanya'daki pazar küçülecek. Yaklaşık 500 bin adetlik bir pazar küçülecek. Bu küçülen pazarın içerisinde de işin kötü tarafı Türkiye'den ihraç edilen araçlar var. Yani bizim için sanki sadece siyasi sonuçlar olacağını varsaydığımız Brexit aslında ekonomik anlamda da bazı kayıplar getirebilir. Brexit olursa Türk otomotiv sanayinin ihracatında mutlaka kayıplar olabilir. Özellikle de hafif ticari araçlarda Türkiye'nin de güçlü olduğu bir alan bu. Eğer orada da bir pazar kaybı olursa Türkiye'nin büyüme rakamları, otomotivdeki büyüme rakamları sapar. Böyle bir şey olmama ihtimalini biz düşünüyoruz, ümit ediyoruz. Önümüzdeki sene büyüme rakamlarımızı da hep olmayacağına varsayarak, böyle bir gelişiminin, Brexit gibi olumsuz bir gelişimin olmayacağını varsayarak hesaplıyoruz.
Tabii burada da pazar çeşitliliğinin önemi bir kez daha ortaya çıkmış oluyor. Peki Alper Bey, şunu sormak istiyorum. Şimdi dolar kurunun geldiği bu seviyeler ham maddeyi çok etkiliyor. Dolayısıyla sizi nasıl etkiliyor?
Dolar kuru herkesin bir yerden bakıp mutlu olduğu, başka bir yerden bakıp mutsuz olduğu bir durum halinde. Özellikle biz ihracatçılar için. Yani hiçbir şekilde döviz geliri olmayan bir sanayici açısından bakıldığında gerçekten zor. Şimdi genel algı, kamuoyundaki algı şu: ihracatçılar nasıl olsa dövizle ihracat yapıyorlar, dövizle gelirleri var, o halde döviz kurunun artmasından dolayı da mutlu olmaları gerekiyor. Hayır, mutlu değiliz. Bizim için aniden artan döviz çok da bir anlam taşımıyor. Aniden düşen olduğu gibi daha istikrarlı bir döviz kuru bekliyoruz. İki açıdan. Birincisi, sizin biraz önce söylediğiniz gibi biz sadece dövizle satmıyoruz, dövizle de alıyoruz. Ham maddemizin büyük bir kısmı ne yazık ki Türkiye'de dövizle. Türkiye'de daha fazla ham madde yatırımı yapılması ve devletin bu konuya önem vermesini de bu vesileyle belirtmek istiyorum. Çünkü Türkiye'de ham madde kaynakları sınırlı. Çelik, saç, plastik konusunda az sayıda ham madde kaynağı var ve bunlar dövizle satıyorlar. Dövizle giren ham madde artışı bizim satışlarımızı etkiliyor. İkincisi, yurt dışındaki algımızı da olumsuz etkiliyor. Yurt dışında bunu gören müşteriler, artık dünya küçük bir köy. Türkiye'deki döviz kurundaki artışı gören müşterilerimiz de dönüp bize ya bir dakika ya bu fiyatları bir daha konuşalım mı diyorlar. Biz bunu istemiyoruz. Bu doğru bir şey değil. Türkiye'nin fiyatlarını aşağı çeken aslında bir unsur haline geliyor. Bu yüzden hani bu bir iki haftalık dalgalanmadan sonra döviz kurunun makul bir şekilde bir yerde durmasını ve o şekilde devam etmesini tercih ediyoruz.
Peki Alper Bey, son olarak da şunu sormak istiyorum. Şimdi seneyi bitiriyoruz. İşler istediğiniz gibi gitti mi bu sene? 2017 için öngörüleriniz nasıl?
Türkiye için çok zor bir seneydi. Geri dönüp baktığımızda birçok olumsuz olayla beraber hatırlıyoruz. Özellikle siyasal alanda, toplumsal olaylarda hep kötü olaylarla hatırlıyoruz. Ama bizim açımızdan otomotiv endüstrisi için iyi bir yıl. Son bir ayı kaldı önümüzde. 11 aylık rakamlara baktığımızda iyi bir noktadayız. Yaklaşık %7 civarında bir büyümemiz var. Bütün bu olumsuzluklara rağmen bu büyüme, yani geri dönüp baktığımızdaki olumsuzlukları hatırlayalım. Yani son birkaç ay önce bir darbe girişiminde yaşadı Türkiye. Ucundan döndü aslında büyük bir krizin. Buna rağmen %7'lik bir büyüme var. İhracatta 23 milyar dolarlık bir eşik vardı. O eşiği aşacağız inşallah. Üretimde 1,5 milyonluk bir rekor üretim sağlayacağız bu sene. Bütün bu olumsuzluklara rağmen, bayramlara rağmen, yıl ortasındaki krizlere rağmen ve otomotiv pazarında da 1 milyon civarında bir satış var. Böyle baktığımızda otomotivci olarak biz bundan memnun olmalıyız. İyi rakamlar bunlar. Ümit ediyoruz 2017 senesinde de bu seneki kadar büyük bir gelişme, ilerleme gösteremeyebiliriz belki. %7 civarında bir büyüme olmayacaktır. Ama bizim tahminimiz %3,5 ile 5 arasında bir büyüme olacağı. Bunun da Türkiye ortalaması %2,9-3 civarında orta vadeli planda büyüme ortalaması. Bunun da üzerinde olacağı ve bununla da en azından önümüzdeki sene yetinmemiz gerektiği ve mutlu olmamız gerektiği.
Peki, çok teşekkür ederim katıldığınız için. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
TAYSAD Başkanı'nı hep beraber dinledik. Söz tekrar sizde.
Teşekkür ediyoruz Burak sana piyasaya ilişkin